Nerede olduğumuzu söyleyebilir misin Ponto?
Ha, sanırım buradayız. Ama burada da olabiliriz.
Kurtarma harekatı yapıyoruz ama kurtarılacak kurbağaya bile ulaşamıyoruz.
Hemen moralinizi bozmayın. Alt tarafı bir nehir işte. Sadece iki yönü var. Ah, Pigo'ya sorayım. Merhaba Pigo. Su üstünde mükemmel bir gün değil mi? Buralar sana tanıdık geliyor mu? Yani şu arazi yükseliyor, alçalıyor, yükseliyor, alçalıyor.
Umarım bütün derini yakıcı sihirler kaplar. İğrenç kurbağa.
Pigo bir şey bilmiyor kurbağalar.
Aa, sorun değil. Zava nerede olduğumuzu biliyordur. Değil mi Zava?
İşte tam buradayız. Çok yardımcı oldun. Peki Cardigal nerede? Müjde zıp zıplar. Mahvolduk.
Doğru bir değerlendirme. Cardigal bir zamanlar Terra Australis'i yani Büyük Hayvan Krallığı'ydı. Ama izlenme savaşında Terra Australis yerle bir olunca küllerinden doğan yere Cardigal adı verildi.
Sen bu kadar şeyi nereden öğrendin?
Marmut'a ben de Terra Australis'ten geldik. O yıkıcı gizlenme savaşında akrep ordumuz sizin türünüzle mücadele etti. Yani senin babanla savaştı. Terra Australis imha edildi. Ama bir savaşçı olarak babana saygı duyduğumu söylemem gerekiyor. Aynı şekilde sana da. Sonuçta Cardigal hukuksuz bir yer oldu. Şiddet dolu, tehlikeli. Oraya gitmek için sabırsızlanıyorum.
E, bir tatil cenneti olmayabilir. Ama Koa'yı kurtarmak için oraya gitmeliyiz.
Dingo da ben de Kulipari'yiz. Yani <laughs> ne kadar kötü olabilir ki?
Cardigal'ın efendisi dar kanadında bir kertenkele. Boyu senin iki katın ve kahvaltıda Kulipari savaşçılarını yemesiyle ünlü. Gerçek anlamda.
Harika. Mücadeleyi severim.
Onu düşünmediğim tek gün bile yok Ponto.
Koba yapması gerektiğine inandığı şeyi yaptı. Kulipari güçlerini geri almak istedi.
Hayatımı kurtarmak için kaybettiği güçleri.
Memnuniyetle yaptığı bir fedakarlıktı o Daryl. Hepimiz yapardık. Ama güçlerini geri kazanmanın bir yolu olduğunu öğrenince...
Evet. Botani Savaşı ve korkunç bir bedel.
Onu kalbinde yaşatmaya devam et. Yapabileceğin tek şey bu.
Bir de gökyüzü kralı olacağım.
Neler oluyor?
İşte akrepler bu yüzden sudan nefret ederler zaten.
Kayalar! Dingo, bize yol göster.
Sağa kay. İlk setin yanından geçelim. Ve şimdi sola. Biraz daha. Şimdi sağa. Sola. Sola.
Çok az kaldı.
İki kaya daha var. Biraz zor olacak ama aradan geçebiliriz sanırım.
Zava, bizi geçirebilecek misin?
Burnuma kokular giriyor, düşman kokusu.
Hadi, hadi bakalım.
Şu anda çok saygın bir durumda olmadığımı biliyorum.
Ah. Hepiniz iyi misiniz?
Arkadaşlar, biz kurbağayız. Hadi kıyıya çıkalım.
Ben bu yolculuğa seni korumak için katıldım. Mavi Gökyüzü Kralı, ama tersi oldu. Sen beni kurtardın.
Hepimiz birbirimize yardım ediyoruz. Önemli olan bu. Neden çarptık kayaya?
Sanırım sorunun yanıtını aldım.
Oh, keşke hiç sormasaydım. Gidelim. Onları sarsmayı başaramadık.
Kardigal'ın dış muhafızları onlar. Vahşi ve acımasızdırlar. Akrepler bile onları öyle görüyor.
Okçular! Şu pisliklerin üzerine ok yağdırın ve canlarını yakın.
Dikkat!
Arkadaşlar, arkama geçin.
Ben kaçmaktan çok yoruldum. Ok mu istiyorlar? Alın o zaman oku. Ya!
Bir kulipari! Zehirli oklara geçin, şu okçuya nişan alın ve ateş!
Dingo!
Gökkuşağı sürüngeni. Ponto, onu iyi...
Zaman yok, geliyorlar.
Pigo, oraya atabilir misin? Evet, tam isabet.
Ateş!
Dikkat!
Pigo, hayır. Hı! Hı!
Beni bırak.
Hayır, Ponto bir şifacı. Seni... Ah!
Şu anda yeterince meşgul zaten. Muhafızlar gelmeye devam ediyor. Ayrıca sen beni kurtardın. Şimdi sana olan borcumu ödemem gerekiyor.
Pigo!
Bunca çaba boşa gitmesin. Koa'yı kurtar. Herkesi kurtar Daryl.
Sana söz veriyorum. Mavi gökyüzü kralı olarak ve dostun olarak.
Daha başka ne isteyebilirim? Elbette.
Pigo! Herkes, çevremdeki herkes kurban ediliyor.
Kendini topla Daryl, yola devam etmeli ve Dingo'yu kurtarmalısın.
Ne? Ama sen?
Sizi korumak için artçı muhafızınız olacağım. Hadi çabuk gidin. Bu sevgili kız kardeşim Dingo ve Pigo için. Kulipari!